Merhaba arkadaşlar. Sonunda Blasphemous ikiye başlayabiliyoruz. Birinci oyunu bitirmiştik iki farklı şekilde. Onların ayrıntıları bölüm sıfırda bulabilirsiniz. Bu bölümü Türkçe yama oynuyoruz. Bu Let's Play olacak. Rehber olmayacak. Hikayeye odaklı gideceğiz. Ana görev odaklı gideceğiz. Yan görevleri yapacağız. Hepsini yapacağız. Yüzde yüzlemeye çalışacağım. Bu başarımlar içinse sıfırlamaya çalışıyorum ama burada direkt on üç tane başarım bir anda veriyor. Eğer onu sıfırlayabilirsem çok daha iyi bir şekilde oyuna devam edebileceğiz. Ama bu süreçte direkt oyunu hiç kapatmamam lazım. Onu nasıl hallederim pek fazla bilmiyorum ama bir şekilde çaresine bakacağız. Bölümler yirmi dakika yirmi dakika olacak. Haftada iki tane gelmesini planlıyorum. Bir aksilik olmazsa. Öyleyse oyuna geçelim. İlk oyunun sonunda biliyorsunuz mucize yenmiştik. Onun lütufları da dünyada kaybolmuştu. Şimdi bakalım neler olmuş, onlara bakalım.
The eternal dawn of our penances heralds its imminent end.
Onun derken bizden mi bahsediyor acaba?
Each was born to put an end to the other.
Her biri diğerini sona getirmek için doğdu. Chrysanta bu da arkadaşımız. Tanıdık yüz.
Now both await, but while yours slumbers, mine remains vigilant.
Yani mucizeden bahsediyor olabilir belki.
May the miracle bear witness to this oath, by which I remain here for our long-awaited meeting,
Bu elindeki kazık belki de
wounded by the silence of this secluded existence.
bu elindeki e, kazık belki de İsa'ya referans olabilir. Hazreti İsa'ya. Çok fazla emin değilim. Biraz zorlama tahmini olabilir ama. Burada zaten oyunun sonundaki şey gördünüz.
And then, as the city of the blessed name rose up, borne on the shoulders of three mighty statues, the resounding beat of a great heart could be heard emanating from the clouds, thundering like the knell of an unseen church bell, raised higher than any other, enchanting us all to lift our gaze aloft in an ascetic call to prayer.
Mucizenin en son orada bir çocuk bırakmıştı. O muhabbet.
For the miracle was about to give birth to a child.
Mucizenin bir çocuğu olacak işte. Onun şeyi oradan var. Şimdi burada bizim e, tabuta görmüşler hatırlıyorsunuz. Deogracias bizim tabutumuza nöbet tutuyor. Hepsi taşlaşmış. Fazla figürler var. Biz bir miktar unutulmuşuz gibi. Sağ kolumuz direkt ağaç gibi olmuş. O detay var. İlk e, bükülmüş olana referans olabilir. O da bükülmüş olanı birinci oyundan biliyorsunuz mucizenin ilk tezahür ettiği zaman.
Ortaya çıktığı zaman bir tane genç cezalandırmak için yalvarıyordu. Orada bak arkada bükülmüş olanın sureti var, görebiliyorsunuz. Çok böyle dikkatli bakarsanız. Biz de tam oradayız yani. İlk başladığımız yerdeyiz. Şimdi bu noktada bir saniyenizi alacağım. Steam konsolundan başarımları sıfırlamayı deneyeceğim. Normalde sıfırlayamıyorum. on üç tane başarım birden veriyor. Geçen oyunki gibi yapamıyorum. Ama bunu da bir deneyeyim bakalım. Şu an sanırım sıfırlamayı başardım diye tahmin ediyorum. Sıfırlanmışsa sizin için de güzel bir rehber olacak. En azından ben yüzde yüz bitirebilirsem tabii ki. Burada üç tane silah var. Bu ağır ve blow olmayan, güçlü vuruşlar yapan yavaş bir silah. Bu hızlı, blok yapabilen ama az vuran. Bu ikisinin ortası. Başlarken şuna başlamanız yerinde olabilir. Yani zaten hepsini elde edeceksiniz ama bir şekilde bunları seçmeniz lazım. Peki niye mea culpa ile başlamadık? Mea culpa yani mucize ortadan kaybolunca son sinematikte gördüğünüz sadece kablosu kalmıştı. Onun dışındaki hepsi dökülmüştü birer birer. Yani suçluluğun kılıcı şu an elimizde yok. Zaten burada bizim tüm silahları kullanmamız için elinden geleni yapıyor oyun. Yani bulmacalar falan filan hepsi tüm silahlar üzerine, tüm silahlara ustalaşmanız gerekebiliyor bazen. Bazı bosslarda mesela bu silah iş yapmıyor. Gidiyorsunuz başka silah yapıyorsunuz ve bazı moblarda mesela bu silah hiç iş yapmıyor. Havadan vuranlara falan. Burası zaten bonfire mantığı var. Burada ölünce burada doğuyorsunuz. Kaydınızı burada alıyorsunuz falan. Burada ilk boss fight'ımıza geliyoruz. Yüzsüz kişi Oblivion'ın keskisi. Burası sabırlı olacaksınız biraz. Bu muhtemelen benim e, no damage kestiğim tek boss olacak. Öyle söyleyeyim size. <laughs> İlk başarımımızı aldık bu arada. Defeat Faces diyor. Kiss of Oblivion. A thousand years later diyor.
O da bin yıl sonra demek herhalde. Bak şu an aklımı kullanmaya çalışıyorum. yüz yüzdü sanırım. yüz, evet, evet o civarda. one thousand bin yıl sonra. Yani bir yıl, bin yıldır uyuyorduk. Uykumuzdan uyandık. Aynı şekilde hatırlıyorsanız Amansidaslar da bin yıl öyle bir şey olmuştu. Burada göklerden gelen bir karar var herhalde. Onu okuyacaklar. <laughs> Bu espri yapmazsam olmaz diye.
Penitent one, returned from the tomb and walking among the mourners, your awakening is now written on the eternal pages.
Mezardan döndük. Yas tutanlar arasında yürüdük. Uyanışın artık ebedi sayfalarda yazıyor.
Annunziata is my name, and I hail from the heavenly mountains on high, the seat and the beginning of all that is holy, so that I may address you.
Kutsal olan her şeyin yeri ve başlangıcı olan yüce dağlardan selamlıyorum.
Look upon me thus as a preceptor in this enterprise, hailing from the highest of all seats.
Hmm.
Penitent one, the miracle shall give birth to a new child in a great heart descended from the clouds that watches over the ancient city of the blessed name from on high.
Mucize bulutlarına inen büyük bir kalpte yeni bir çocuk doğuracak ve bu kalp kutsal ismin kadim şehrini yukarıdan izleyecek. Bu birinci oyunun sonunda zaten mucize kendini son bir çare olarak bir bedene hapsetmişti diye hatırlıyoruz.
You must reach it to stop its birth. But on this ascending path of penitence, the Arch-Confraternity awaits you. Those penitents that the miracle itself took as its sentinels now await your arrival.
Bakın geçen oyunda e, tövbekar olarak biz vardık. Redento falan vardı. Ama burada tüm bosslar direkt tövbekar olacakmış herhalde. Boş konfratlık varmış. Mucizeyi kendisi nöbetçi olarak aldığı tövbekarlar. Yani mucizenin kulaklarına fısıldadığı bazı arkadaşlar var. Tarikatlar var.
Orospina, the Confraternity of Embroiderers.
<laughs> Bunun ismini dedikçe şey bir tebessüm geliyor ya.
Benedicta of the Confraternity of Endless Orison. Odon of the Confraternity of Salt.
Bunun cemaati o bizim Albedo'daki şeydekinin başı olabilir.
Lesmes of the Confraternity of Incorruptible Flesh. All under the dictate of the oldest penitent, the first among them all, who was Eviterno, father of the penitents.
Beşinci kim abi?
Penitent one, the miracle has instilled three regrets in the consciences of three of its guardians.
İlk oyun aynen.
Only by revealing them shall you achieve the humiliation of the sculpted figures that hold up the city, allowing you to ascend to its upper reaches and finally to the Great Heart. Look for the Guardians.
Ararız, sıkıntı yok. Bu bölümün ismi Göklerden gelen bir karar olacak bu arada. <laughs> Yani öyle. Aklıma geldi. Evet, oyuna başlayabiliriz. Arka mekanlar çok iyi ya. Ağaçlar falan. Evet. Peri sağ üst. Bir de şu bizim ilk oyunda kullandığımız şu var. Bu güzel mesela. Fena değiliz ha. Burada bak gizli bir şey var, gördünüz mü? Buraya bir işaret. Burada gizli bir şey var. Buraya giremiyoruz. Buranın işareti kalsın zaten. Burayı e, bizim şey var. Gürbüz var. E, gürbüz açıyor orayı. Şurada bir ödülümüz var. Şurada henüz alamadığımız bir şey var. Oraya bir işaret. Sağdan devam edebiliriz. Yerde bir şey var. Burada arkadaşlar alma şey değişti artık, Y değil. Sol alt. Terastan ışıkların yümlemesine. Dua kullanma şeyi de değişti bu arada. Normalde sol üstte artık B'ye basıyoruz. Aşağı B büyük dua, küçük dua da normal şey. Toprağın kendisinden çıkan ve ateş hasarı veren alevleri çağırır. Bunu taktık. Bir hikayesi var mı peki? Hiçbir şeyin söndüremediği dost aleve ilahi söyle. Üzerine ağır toprak yığınları kapladı ve gölgelerden mahrum kaldığı için şimdi huzur içinde uyuyor. Diyor. Güzel. Bu da fena değil. Bu da tamam. Buraya da bir tane bırakalım. Henüz burada ay ışığı çocukları da var. Onlar da bununla başlıyor. Yok. Başarımlar bozuk arkadaşlar. Yapacak bir şey yok şu an. Sayması şey yani. Hepsini saydı yani, yapamıyoruz. O yüzden size böyle sıfırdan gösteremiyorum, kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Biz de böyle oynarız. Ne yapalım?
İlk şehrimize geldik. Buraya henüz çıkamıyoruz. Buraya zıplayamıyoruz. Yazık oldu. Burada gizli bir şey var gibi. Burada ne yapsak? Burada bir tane dayı var. Onunla bir tanışalım. Bizden ne istiyor?
Welcome to my most humble of workshops, which is a flurry of sawdust, glue, and varnish.
Bu arada fark ederseniz bin yıl sonra da buradaki herkes, yani diğer oyun herkes yalın ayakta. Burada yalın ayak kimse yok. Herkesin botu motu her şey yerinde. Ve sanata önem veriliyor. Heykeller meykeller. Onlar da had safhaya çıkmış. Yani güzel gelişmeler var.
Montañez is my name, master sculptor. One of those who, with steady hand and silver chisel, patiently carve out from the wood the faithful shapes of our true saints, so that they might be contemplated and revered by the devout.
Heykeltıraş.
No trace of light remains in my glassy eyes, yet still I know what thou seekest and needest. For are we not all penitents on this earth, in some way?
Artık cam bir gözlerimde ışıktan eser kalmadı. Yani göremiyor artık. Yani biz de tövbekar değil miyiz yani? Sen ve tövbekarsın. Şekil koyuyor üzerinde.
The miracle proclaimed that, as my profession was that of a master sculptor, I should carve in wood the figure of the Most Blessed Lady as my last work of art.
<laughs> Ahşaptan oymasını istiyor. Normalde heykeltıraş heykelleri yapıyor ama bunu tahtadan yapıyor. Yani bunun kefareti de bu tövbesinin şeyi.
Penitent one, I beg you help me in this, my final piece of work. Seek out for me the finest chisels and tools, the most wondrous of pigments, and the most delicate of varnishes. And I can sculpt for thee figures that will fit into the altarpiece you carry on your back, like this very one I offer to thee here. Please accept this as a gesture of my unending gratitude.
Arkadaşlar burada yeni bir mekaniğimiz var. Ee, artık
It is but the first piece of many more I shall carve for you. Now I shall place it upon the altarpiece upon your back, and you will feel its grace, but also its burden. The hands of the miracle will guide me in the carving in accordance with the memory you bring me. May they guide thee as they guide me, penitent one.
artık böyle iyilikler sunağı var arkadaşlar. Burada bazı yetenekler elde ediyorsunuz. Pasifleri falan var. Mesela bu direkt yüzde on hasar arttırıyor. Bunun bir hikayesi de vardır. Karanlıkta kamburlaşıyorum ve parmaklarım hançeri tutmak için savaşıyor. Nemli avucumun içine kıvranıyor. Sanki elimden kaçmak isteyen canlı bir varlık gibi. Sanki silah böylesine korkunç bir suçun, böylesine iğrenç bir ihanetin parçası olmak istemiyormuş gibi. Talimatlar açıktı. Ya o ya ben. Bu yüzden bekliyorum ve bunu gerektiği sürece yapacağım. Bu pişmanlıklar ve sessizlik de suç ortağım olarak bana katılacak. Ta ki o bilmeden bu kapının eşiğinden geçene kadar. Hainin hikayesi böyleymiş.
May the
Peki bu bakayım. Tamam. Bir miktar daha konuşalım bir N P C ile. Burada kim varmış? Kırmızı bir halı var önümüzde. Halı mı o peki? Bunun e, elbisesinin bir parçasıymış. Bu kimmiş peki?
This heavy curtain that separates sin and confession, crime and judgment, conceals naught but shadows.
Bu Hristiyanlıkta günah çıkarma eylemlerinde işte buranın böyle bir yapı oluyor. Onun sağ tarafında görmeden şey işte papaz sizi dinliyor, günah çıkarma falan yapıyorsunuz. O muhabbete bir gönderme sanırım. Bu da kırmızı da o renklerle alakalı bir şey.
Here, in my darkness, there remaineth but tears for me, and forgiveness for those of you who seeketh it. Where are the bereaved now? Where are the repentant? How long since the long agony of this sacrament began? Now that your penance of silence and the pain that plagues your flesh has led you to my dark confessional, let me purge the guilt you bear, and thus alleviate your burden.
Bak sessizlik bizim kefaretimiz zaten. Penitent One'ın olayı buydu.
Penitent one, return when the guilt scorches your brow. I will free you from your burden, for that is my purpose.
Burada işte o bizim oyundaki günah çıkarma olayı vardı ya. Onun aynısı, bir farkı yok. Sadece farklı bir şey var. Bir çığlık duyduk ve bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Diğer bölüme şuradan gelebilirsiniz. Buraya kadar da izlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyoruz. Görüşürüz.